Merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı huzurlu akşamlar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben gene bir akşam yemeği telaşına düştüm. Bugün yemeğim biraz geç saate kaldı. Dolapta daha önceden yapıp bıraktığım köftelerim vardı. Patatesli sebzeli köfte atacağım fırına. Bunlar birazdan olduğu için çözülmedi. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar geç kaldım yemek saatine.
Ne yapıyorsun? Ne?
Köfte patates yapacağım.
Yanına?
Yanına pirinç pilavı. Köfte patatesimi hazırladım bu şekilde. Bunu şimdi fırına vereyim. Biraz piştikten sonra yağlı kağıdı üzerinden alacağım. İlk etapta üzerleri çok kızarmasın diye koydum bunu. Bunu şimdi fırına vereyim. Yemeğim piştikten sonra bugün fırınımın temizliğini yapacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, fırın yemeği yaptığımız zaman ister istemez fırınımızın içi hep yağ oluyor. Ben de yemeği yedikten sonra mutfağımı toparlarken fırınımı temizleyeceğim. Bugün fırın mor lahanadan bir salata yapayım tekrardan. Yemeğin yanında.
Ağzını streçleyeyim. Yemeğim hazırlanana kadar bekleteceğim bunu biraz. Yemeğim pişti. Fırın kağıdından tepsiye boşaltacağım şimdi bunu. Biz soframızı kurduk. Yemeğimizi yiyoruz.
Çok acıktım.
Sonrasında temizlikte görüşürüz. Yemeklerimizi yedik. Ben şimdi soframı toplayıp mutfağımın temizliğine geçeceğim. Öncesinde bir soframı toparlayayım.
Bugün bulaşıklarımı elimde yıkayacağım. Öncesinde bir kirlerini bir arındırayım. Küçük bir şeye boşaltayım. Eşim gece işten geldiğinde yemek yiyor. 4-12 vardiyasında bu hafta. Gelince o yer bunları. Ben bulaşıklarımı toplayana kadar fırınımın içi ısınsın. Fırınımı temizleyeceğim. Fırın yemeği yaptığım zaman fırınların içi yağ olduğu için Bulaşıklarımı köpükledim. Onlar biraz bekleyene kadar ben fırınımın içi ısındı. Fırınımın içine arkadaşlar, bunun içine beyaz sirke, sıvı bulaşık deterjanı, bir de bulaşık makinesi parlatıcısı koydum. Fırınımın içini bunlarla temizleyeceğim. Ağır kirleri çıkaracak şimdi bu. Önce fırını ısıttım. Ocağımın üstüne de sıkacağım. Ocağımı da bununla sileceğim.
Sirke, sıvı bulaşık deterjanı, bir de bulaşık makinesi parlatıcısıyla üçlü bir su hazırladım. Ocağımın üstünü döktüm, sildim. Ocağımdan çok memnun kaldım. Şimdi fırınımın içini sileceğim. Fırında da aynı memnuniyeti göreceğim mi bakalım arkadaşlar. Hep beraber görelim. Eğer memnun kalırsam size de tavsiye edeceğim. Evet arkadaşlar, fırınımın içinden çıkan kirlere bakar mısınız? Böyle bir kirli su çıktı. Ben şimdi bunu bir temiz suyla güzelce durulayım. Sirke, bulaşık deterjanı ve bulaşık makinesi parlatıcısının üçünün karışımını denedim arkadaşlar. Ve sonuçtan çok memnun kaldım. Ocağım falan çok güzel parladı. Fırınımı da şöyle bir göstereyim. Fırınımın içini de temizledim. Şöyle göstereyim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Fırın temizliklerinde işe yaradı arkadaşlar. Ben de ilk defa denedim. Sonuçtan memnun kaldım. Tezgahımın üstünü temizledim. Şöyle tezgahımı göstereyim. Ocağımı temizledim.
Herkese hayırlı huzurlu akşamlar arkadaşlar. Yemeğimi yaptım. Yemeğimizi yedik. Mutfağımı toparladım. Bulaşıklarımı yıkadım. Fırınımla ocağımı temizledim. Fırınımla ocağıma tamamen kendim hani düşündüm acaba nasıl olur denersem diye. Karıştırdım bu üçlüyü ve denediğimde sonuçta memnun kaldım. Size de tavsiye ederim. İnşallah denersiniz. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip bana destek olursanız sevinirim. Herkese hayırlı, huzurlu akşamlar.